İstanbul'daki elim olayı duymuşsunuzdur. Kumpir yedikten sonra, hatta midye de işin içinde olabilir, iki çocuk hayatını kaybetti ve tüm aile zehirlendi. Bu gerçekten çok üzücü bir olay. Bakın, daha önce gıda güvenliği ve sokak lezzetleriyle ilgili defalarca paylaşım yaptım. Sokaklarda adeta pislik saçılıyor. Bir kere tek başına sadece patatesten Bacillus cereus zehirlenmesi yaşanabilir. Zaten olay çok hızlı bir şekilde gerçekleştiği için aklımıza ilk Bacillus cereus zehirlenmesi geliyor. Ama otopsi yapılmadan maalesef bu tam olarak netlik kazanamayacak. Aynı şekilde midyenin içerisindeki pirinçten de yine Bacillus cereus zehirlenmesi ilk altı saatte gözükebiliyor. Yine sokak lezzetlerinden tavuk tüketimiyle beraber Salmonella, Shigella, Campylobacter enfeksiyonu gelişebiliyor. Bu tür enfeksiyonlardan sonra genellikle ishal ortaya çıktığı için, direkt olarak ölüme götürmediği için aklıma muhtemel neden olarak bunlar gelmiyor. Yani muhtemelen ön planda sebep bir Bacillus cereus zehirlenmesi ama tabii ki asıl sebep otopsiden sonra ortaya çıkacak. Gıda güvenliği ile ilgili daha önce defalarca paylaşım yaptım. Bakın, buna pekmez de dahil, konserveler de dahil. Sokakta üretilen ve denetimden geçmeyen her şey risklidir. Buna tavuk da dahildir, midye de dahildir, patates de dahildir. Özellikle açıkta satılan, muhtemelen buzdolabı doğru düzgün çalışmayan kumpirler en riskli sokak lezzetlerinden bir tanesi. Dışarıda yapılan tavuk dönerlerde daha önce defalarca söyledim. Pişmiş tavuğun üzerine pişmemiş tavuk takviyesi yapılıyor. Bunun nasıl riskli olabileceğini defalarca söyledim. Yani ülkemizde illa birilerinin ölmesi mi gerekiyor önlem almak için? Şimdi gidecekler, bütün kumpircileri kapatacaklar. Sanki çözüm buymuş gibi. Bakın, gıda güvenliği ciddi bir iştir ve şakaya gelmez, oyuna da gelmez. Şimdi İstanbul'daki midyecileri denetleyin. Hepsinde nasıl pislik olduğunu göreceksiniz. Birçoğunda nasıl Bacillus cereus olduğunu göreceksiniz. Zaten midyenin kendisi pis. Midye dediğim şey denizleri temizleyen bir şey zaten. Midyenin temiz olma ihtimali yok. Midye tüketen birinin zaten kendine saygısı yoktur. Hadi siz kendiniz midye tüketmiş olabilirsiniz. Bunu çocuğunuza yediremezsiniz. Risk alıyorsunuz. Sokakta gördüğünüz her lezzeti çocuğunuza yediremezsiniz. Yani resmen bir aile gözlerimizin önünde kayıp gitti. İki çocuk öldü. Bir kumpir yüzünden, belki de bir midye yüzünden. İşte gıda güvenliği bu kadar önemli. Yani sokakta gördüğünüz şeyler lütfen güvenmeyin. Bu işin çözümü ne biliyor musunuz? Sokakta gördüğünüz her şeyden uzak durmak. Denetimi yapılmayan, üretimi bilinmeyen hiçbir ürün tüketmemek. Öteki türlü böyle sonlar bizi bekliyor. Ben de gerçek ölüm sebebini merakla bekliyorum. Allah vatandaşlarımızın yardımcısı olsun. Gerçekten temiz gıdaya erişmek çok zor.